Evet, merhabalar. Newton kanunu uygulamalarıyla devam ediyoruz. Newton's Law of Motion dediğimiz e, hareket kanunları, kuvvetin olduğu. Şöyle bir soru düşünelim. Bir tane cismimiz var. Sürtünmesiz bir düzlemde dört kilogramlık bir cismimiz. Sürtünme yok. Bir F kuvvetimiz var. O da ne? on Newton <clears throat> uygulanıyor. Burada cismin ivmesi her zaman sorulan. T eşittir beş saniye sonra e, hızı ne olur? V eşittir soru işareti diyelim. Hız artı gittiği yolu soruyor. Hemen şöyle gittiği yolda şöyle x kadar olsun. Şöyle hesaplayabiliriz. Şimdi biz biliyoruz ki e, sürtünme yoksa F S'miz sıfır. E, ikinci kanundan F net eşittir M A olacak. Dolayısıyla F eşittir M A diyebiliriz burada. A eşittir ne olacak? F net bölü M'den on bölü beşten, pardon on bölü dörtten iki buçuk metre bölü saniye kare. İvmesini bulduktan sonra burada hemen beş saniye sonra hızını bulmak için V eşittir sıfır artı A T'den şurası sıfır, ilk hız durgun halden başlıyor. Dolayısıyla <clears throat> V ne olacak? iki virgül beş çarpı T'den on iki nokta metre bölü saniye. Peki x ne olacak? X eşittir V sıfır T artı bir bölü iki A T kareden kinematik denklemlerini hatırlayın. Şurası da sıfır ve sıfır sıfır olduğu için bir bölü iki iki nokta beş çarpı beşin karesinden o da otuz bir nokta yirmi beş metre. Bu şekilde hem Newton'un ikinci hareket kanununu uyguladık hem de kinematik denklemleriyle e, ivme ve konum bilgilerine eriştik. Evet. Buradan bu kadar. Şimdilik hoşça kalın.